Şimdi kimler parka gitmek ister?
Ben. Mantarlı mı?
Evet çocuklar, şimdi kırmızı mantarlı parka gidiyoruz.
Ya kırmızı mantar.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Çantanı çıkart istersen anneciğim, rahat oynarsın. Hazır mısın mantarlı park için? Bir şey diyeyim mi sana?
Evet.
Ben...
Montumu tutar mısın?
Ne?
Montumu.
Montuna gerek yok. Hava serin, montla oynayacağız. Bekle Rüya, Rüzgar'ı da alayım Rüya. Gel bakalım, tut elime. Atla bakalım bir. Beni bekle beni. Hadi sen de gel. Buradan değil yalnız buranın girişi. Şuradan bakın, kapı gibi bir şey var orada. Gel. Geç bakalım kapıdan. Minik Dostlar Parkı. Burada hayvanlar için de yer var. Bunu biliyor muydun? Geç bakalım sen de.
Ay.
Kaykaylar, kırmızı mantarlı park. Hadi koşun bakalım.
Burada hayvanlar içinde yer.
Evet, burası da hayvan parkı. Burası değil, burası çocuk parkı. O arka taraf hayvan parkı. Ama bizim amacımız ne? Mantarlı parkta mantarlarla oynamak. Başlayalım o zaman. Efendim anneciğim.
Bak ben şimdi oradan kayacağım.
Bakıyorum. Sen buradan kayabilir misin Rüzgar? Rüya kayacak. Koş sen de Rüya'nın arkasından, yardım etsin sana. Buranın çıkışı nereden biliyor musun peki? Merdiven yok. Rüya buranın merdiven... Rüya.
Ya.
Rüya nerede?
Yukarı çıktı.
Buranın merdivenleri nerede anneciğim? Nasıl çıktın?
Kaydıran başına git, sana gösteririm. Baba
Kaydıran başına mı gideyim? Tamam, gidiyorum.
Baba.
Geldim, göster bana.
Kay.
Ne?
Baba. Baba.
Tamam.
Baba.
Galiba önce kayacak. Hadi gel bakalım. 1, 2, 3 ve Rüya geldi. Nerede buranın çıkışı şimdi? Göster bana. Ha, mantarlardan ev yapmışlar sanki.
Mantarların içinde.
Gerçekten mi? Ha, gizli geçit gibi. Efsane. Hadi Rüzgar çık sen de.
Arkadaşlar ben bu arada ilk önce buradan bir korkuşla sonra çok yavaş gerçekten.
Rüya bir şey söyleyeceğim. Ay ben de girdim içi. Rüya bir şey isteyebilir miyim senden?
Evet.
Rüzgar da çıkıyor. Ona yardımcı olur musun yukarıda?
Tabii.
Hadi bakalım Rüzgar çık. Buradan geçebilecek misin peki?
Ben tutuyorum.
Hadi dene bakalım, geçebilecek misin? Sıkı tutun, tamam mı Rüzgar? Tutun hadi. Rüzgar hadi anneciğim.
Elimi tut.
Kenar buralardan tutuna tutuna tırmanacaksın yukarıya kadar. Yapabilirsin bunu. Rüya sen çık anneciğim, o kendi kendine çıksın.
Yardım edeceğim ona.
Bence onun tırman... Ay çıkabilecek mi acaba? Ay ben çok korkuyorum. Tut bak, tut buradan tut anneciğim.
Tutuyorum seni.
Elini de buradan tut, o zaman çıkabilirsin.
Rüya sen çık bakalım, seni bir görsün. Çık kendin Rüya.
Tutmazsam.
Rüyacığım kendin çık anneciğim, kendin. Ha. Çık sen. Rüzgar buradan tut.
Anne.
Efendim.
Tut.
Rüya mı tutsun? Tut Rüya.
Anne.
Ne oldu? Rüya neredesin? Rüya. Çabuk geri çık. Rüyayı kurtarman lazım. Kaldı orada. Korkma korkma. Dur, Rüya geliyor. Kurtarır, sana yardım eder. Dur. <laughs> Ne oldu? Kaldın mı orada? <laughs>
Burası en kolay yer ya.
Evet Rüzgar en kolay yer. Kalk ayağa yavaşça. Ha. Ablanın kıymetini bil ya, ablan olmasaydı şimdi çıkamazdın, gördün mü? Dur dur, ayağım boşluğa geliyor, dur dur. <laughs> Ha, Allah'tan aralar küçük <laughs> ama çok komik görünüyorsun. <laughs> Devam. Aferin sana Rüzgar. Ay bir şey diyeceğim. <gasps> Vallahi attı kendini. Peki bu buradan kayabilir mi? Bana birazcık korkarmış gibi geliyor. Aferin Rüya, çok güzel yardımcı oldun kardeşine. Şimdi oradan kaydırma vakti. Bakalım onu bu konuda cesaretlendirebilecek misin? Ben sizi aşağıda.
Anne.
Oğlum. Hadi gel. Kay, tamam mı? Bekliyorum. 1, 2, 3.
Gel arkama sen.
Bunlar görünmüyorlar ama. Neredeler?
Kapalı kalpler. Açıyorsa ayakkabımı.
Hadi bakalım. Bekliyorum. Hala yoklar. Gelebilecekler mi sizce? Yoksa gelemeyecekler mi?
Allah.
Galiba gelecekler siz.
Geliyorlar.
Hadi bakalım.
Geliyor.
Gelebilecek misiniz? Aa geldi. Önce Rüzgar arkasına. <laughs> Rüzgar nasıldı?
Dede.
Bir daha kayabilir misin? Vallahi kayamaz bir daha. Çıkmaz oradan. <gasps> Öbürüne gidiyor kaymak için.